Düzce Belediyesi gerek altyapı gerekse de üst yapı çalışmalarını vatandaşlara dokunan sosyal çalışmaların yanında şehrin genelinde yürüttüğü temizlik çalışmalarına da aralıksız olarak sürdürüyor. Her sabah günün ilk ışıklarıyla sahaya inen Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri rutin olarak süpürdüğü mahalle bazlı temizlik çalışmalarının yanı sıra özellikle Bahçeşehir bölgesiyle şehir merkezinin temizliğini titizlikle yürütüyor. Onlarca personel ve temizlik aracı ile elli altı mahallede çalışmalarını sürdüren ekipler şehrin en işlek mahalle ve caddelerinde de temizlik faaliyetlerini aksatmıyor. Yayaların kaldırımları rahat ve güvenli şekilde kullanabilmeleri adına eş zamanlı olarak mahalle ve ana arterlerde süpürme çalışmalarını da yürüten Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, Temiz Şehir Düzce sloganı altında hizmetlerin aksamadan devam etmelerini sağlıyor. Öte yandan ekipler vatandaşları çevreye karşı daha duyarlı olmaya davet ediyor.